Her insanın şahidi kendi içindedir. Bu konuyla ilgili çok önemli ve düşündürücü bir ayet var. Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti. <clears throat> Ve iz ehaza rabbuke min beni Adem'e min zuhurihim zürriyetehum. Hani ey insanoğlu hatırlasana, Rabbin Adem oğlunun zürriyetinden, Adem oğlunun sırtlarından onların zürriyetini <clears throat> almıştı. Ve eşhedehum ala enfusihim, ve onları kendilerine şahit tutarak, yani insanın kendisini biz, bizzat yine insanın kendisine şahit tutarak şöyle demişti. Elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sormuştu. Galu, onlar da demişlerdi ki bela, evet sen bizim Rabbimizsin, şehitne, biz buna şahidiz. En tekulu yevmel kıyameti inne kunna an haza gafilin. Kıyamet günü, diriliş günü, ya Rabbim bizim bundan haberimiz yoktu, benim bundan haberim yoktu demeyesiniz diye böyle yaptık. Şimdi burada ilginç bir şey var. Allah ile insanlar arasında bir diyalog. Adeta şöyle, Allah insanları topluyor <clears throat> ve insanlara diyor ki, bütün insanlara, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Onlar da hepsi evet diyorlar. Biz buna şahidiz diyorlar. Böyle bir konuşma geçiyor. İçinizden böyle bir konuşmayı hatırlayan var mı? Ben hatırlamıyorum mesela.
Ben hatırlamıyorum böyle bir konuşmayı. Evet, Allah bizi filan zaman toplamıştı, böyle söylemişti. Biz de böyle söylemiştik. Hatırlamıyorum. Tabii ayetin manası çok farklı. Haşa, Allah yalan mı söylüyor? Haşa, estağfirullah. Ayette altı çizilmesi gereken bir şey var. O da şu. Allah insanın kendisini kendisine şahit tutuyor. Yani benim şahidim yine ben. Nasıl oluyor bu? Allah beni yaratırken içime doğruluk koymuş. Yanlışlardan uzak durma, yanlışlıklardan rahatsız olma ve doğruya yönelme, doğru yaşadığı zaman mutlu olma gibi bir vicdan, fıtrat, bir ilahi yazılım koymuş Allah içimize. Hepimizin içinde bu var. Dolayısıyla ayette geçen o Allah ile kul arasındaki o konuşma, diyalog dediğimiz şey var ya, aslında her insanın içinde geçen bir diyalog, içinde geçen bir gerçeklik. Hepimizin içinde var bu. Ne zaman oluyor bu? Dünyaya gelip de ergenlik çağına şöyle ulaştığımızda, aklımızı başımıza aldığımızda, vallahi düşünerek yaşadığımızda neyin doğru, neyin yanlış olduğunu hemen içimizde görüyoruz. Görüyoruz. Mesela eğer yanlış bir iş yapıyorsam, vallahi onun yanlışlığını ben içimde görüyorum. Ben onun şahidiyim. Ama o günkü şartlar, çıkarlarım ne yaptırıyor bana? Yalan söylettiriyor. Aslında benim niyetim şu. Kendime göre bahaneler uyduruyorum, gerekçeler koyuyorum. Kendimin doğru yaptığını ve böyle olması gerektiğini anlatıyorum. Hatta başkalarını da ikna edebiliyorum.
Ama içimde bir ses ne diyor? Sen yanlış yapıyorsun. İşte o ses ne biliyor musunuz? İşte o ses Allah'ın sesi. Allah içimize koymuş. Bak kendimiz görüyoruz. Vallahi bugün yanlış yapan insanların yüzde doksan dokuzunun ben yanlış yaptıklarının bilincinde olduğuna inanıyorum. Allah içimize böyle bir bilinç koymuş. İçimizdeki bilinç var ya, işte o bizim şahidimiz. Hiç öyle başka yerden şahit getirmeye gerek yok. Mesela bir iş yaptığımızda şöyle etrafa bir bakarız. Beni gören, şahit olan var mı? Gerek yok ki etrafa bakmaya. İçine bak, tamam. Herkes kendi içine baksın. Herkesin şahidi kendi içinde. Şimdi bakın. Dolayısıyla hani az önce bir şey söyledim ya, içinizde Allah ile aramızda geçen bu konuşmayı hatırlayan var mı falan dedim ya. Nasıl hatırlamıyoruz? Birazcık düşündüğümüzde, hemen içimize döndüğümüzde, evet, Allah'ın koyduğu o doğruluk kriterinden, o bilinç dediğimiz şeyden hareketle biz ne yaptığımızın farkındayız. İşte bu bilinç bizim şahidimiz olacak ve bizi sorumlu yapacak. Bizi sorumlu yapan şey budur. Şimdi Allah mesela Kur'an'da diyor ki, biz peygamber göndermedikçe kimseye azap etmeyiz. Evet, doğru. Yani yaptığın bir işin yanlış olduğunu gerçekten bilmiyorsan ve yapıyorsan, vallahi Allah sana bunu niye yaptın diye soru sorup azap etmiyor. Bilmiyorsun ki. Ama ne diyor? Peygamber göndermedikçe bir Resul göndereceğiz. Sana şunlar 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 söyleyecek, hatırlatacak. Bundan sonra sorumlusun. E peki Resul gelmeyecek. En son Resul gelmiş. Vallahi aslında var ya, mecazen söylüyorum. Allah her birimizin içine Resulü koymuş. Evet. Aynı zamanda o içimizdeki bilinç var ya, o bir Resul içimizde. Yanlış yaptığımızda içimizden bağırıyor. Sen yanlış yapıyorsun diyor. Sen suçlusun diyor. Evet. Ah bir kulak veriversek o içimize, o vicdanımıza.
Peki Allah'ın gönderdiği bu kitaplar ne işe yarıyor? Vallahi zaten içimizde olan doğruluğu, o bilinci, o üstünü örttüğümüz o gerçekleri var ya, sadece hatırlatmaya yarıyor. Hatırlatmaya. Allah'ın kitaplarının isimlerinden bir tanesi zikirdir. Hatta Allah'ın kitaplarının ortak adı zikir diyebilirim. Zikir. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Bu zikri, yani Kur'an'ı biz indirdik, onu koruyacak olan da biziz diyor Allah. Zikir ne demek? Zikir mesela düşünmek anlamına gelir. Hatırlamak anlamına gelir. Hatırlamak. Kur'an demek ki bize ne yapıyormuş? Zaten içimizde olan ama bir şekilde örttüğümüz o doğruluğu, o güzelliği ne yapıyor? Hatırlatıyor. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de sık sık bak Allah sizi görüyor, yaptıklarınızı biliyor, içinizden geçeni biliyor ve diriliş günü hesaba çekecek. Sık sık Allah bunu boşuna hatırlatmıyor. Kur'an'ın çoğunda böyle hatırlatmalar var. Çünkü bizim şahidimiz içimizde. Kur'an bir hatırlatıcı, Resul de bir hatırlatıcı. Evet, o da hatırlatıcı. Ve aslında bu dediğimiz şeyler içimizde. Vahiy ile içimizdeki bu gerçeklik ne oluyor? Örtüşüyor. Şimdi bu söylediklerime delil olarak mesela Kıyamet Suresi on dört ve on beşinci ayet. Belil insanu ala nefsihi basiratun velev elga meazira. Doğrusu insan, insanoğlu bir sürü bahaneler de ileri sürse kendisini aklamak için, farklı göstermek için, insan kendi nefsinde bir bilinç sahibidir. Kendi nefsinde, kendi içinde, hayatında ne olup bittiğini gören, bilen, bilinçli bir varlıktır diyor Allah. Ben biliyorum ne yaptığımı. Yanlış mı yapıyorum, doğru mu yapıyorum? Bir yerde adamını görüp de kendimi başkalarının önüne geçirirken, o arkadaşımın yetkisini kendi şahsıma kullandırtırken, aslında bir taraftan nefsimin hoşuna gidiyor ama beklemeden işim görülecek vesaire, ama öbür taraftan da ya aslında ben yanlış yapıyorum. Bu kadar insanın hakkına giriyorum. İçimden bir ses de böyle söylüyor. İşte bilinç bu. Hesabını vereceksin. Bak. Biz insanoğlunu böyle yarattık diyor. İnsanoğlu bilinçli bir varlık. Yine <clears throat> Ve kulle insanin elzemnâhu ta'irahu fî unugi. Biz insanoğlunun kaderini kendi eline vermişizdir. Yani sonuçta cennete mi gideceksin, cehenneme mi gideceksin? Vallahi kendin karar veriyorsun. Nasıl karar veriyorsun? Yaptıklarınla ama. Öyle dilinle Allah'ım ben cennete gitmek istiyorum, tamam ben seni cennete koyacağım. Öyle yok. Yaptıklarınla eğer içindeki o bilince kulak verip de hep doğrudan yana tavır alıyorsan, hep doğru yaşıyorsan bu ya Rabbim ben cennete gitmek istiyorum demen anlamına geliyor. Biz insanoğlunun kaderini kendi eline verdik. Ve nuhrucu lehu yevmel kıyameti kitaben yelgahu menşura. Ve o her bir insan için o diriliş gününde önüne bir kitap koyacağız böyle. Her insanın önüne bir kitap. O kitap hangi kitap biliyor musunuz? Hepimizin yaşadığı hayatın kitabı. Hepimizin hayatı tek tek böyle önümüze konulacak. İkra kitabek. Allah diyecek ki oku bakalım kitabını. Bu senin hayatın. Oku. Kefe bi nefsikel yevme aleyke hasibe. Hesap görücü olarak sen kendin yetersin. Yani yaptıklarına sen kendin şahitsin. Bu senin hayatın ve bunları yaparken de inanın doğru yaptığında doğru olduğunu, yanlış yaptığında yanlış yaptığını biliyordun. Biliyordun diyor. Hiç öyle başka taraftan şahit getirmeye gerek yok. Her insanın şahidi kendisinin içindedir. Yoksa insan hani dedim ya, gerçekten insan bilmediği şeyden sorumlu değil. Bakın bunu yine Kur'an söylüyor. Ahzab suresinin beşinci ayeti. وَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ ف۪ي مَا أَخْطَأْتُمْ بِهِ. Hata ile yaptıklarınızdan dolayı size bir günah yoktur. Bilmeden yapıyorsun. Bunun günah, bunun yanlış kötü olduğunu bilmiyorsun sen. Buna bir günah yoktur diyor. Ama وَلَكِنْ مَا تَعَمَّدَتْ قُلُوبُكُمْ. Ama kalplerinizin bilinçli olarak taammüden, kasten, içinizden bile bile yaptıklarınızdan sorumlusunuz. Hiç öyle birinin gelip de ya senin bu işte yaptığın yanlış demesine gerek yok. Yani sen içinden onun yanlış olduğunu biliyorsan işte sorumluluk orada başlıyor. Ve kânallâhu gafûran rahîme. Allah tabi bağışlayandır, merhamet edendir. Yani insan olabilir, biz bazen yanlış olduğunu bile bile yaparız bir şeyler. Ama biz Müslümanız ya, yat, yaptığımızın üzerine yatmayız. Hemen Allah'ım ben yanlış yaptım. Özür diliyorum, bir daha yapmayacağım. Hemen dönüveririz. Allah da diyor ki ben de çok bağışlayıcıyım diyor, çok merhametliyim.
Biz insanlara Kur'an okumakla, Kur'an'dan ayetler okumakla aslında var ya, insanda bilinç oluşturmaya çalışıyoruz. Aslında insanın içindeki o, o bilinç var ya, onu uyandırmaya çalışıyoruz. İnsanı kendi içindeki bilince çevirmeye, hatırlatmaya çalışıyoruz. O kadar. Mesela En'am suresi on dokuzuncu ayette ve uhiye ileyye hazel Kur'anu, bu Kur'an bana vahyolundu. Niçin? Liunzirakum bihi, onunla sizi uyarayım diye, bir de vemen belaga, Kur'an'ın ulaştığı kimseleri uyarmak için. Kur'an bana vahyolundu. İnsanlara böyle söyle. Uyarmak. Şimdi bu konuda bir iki cümle bir şey söyleyeceğim ve bitireceğim hutbemi. Bugün memleketimizde her tarafta Kur'an kursları var değil mi? Kur'an kursları. Ayet ne diyordu? Kur'an'ın ulaştığı kimseleri uyarmak için bu Kur'an indirildi. Şöyle bir soru sorayım. Gerçekten <clears throat> bu Kur'an kurslarında Kur'an'ın insanlara ulaştırıldığını düşünüyor musunuz? Vallahi ben düşünmüyorum. Kur'an'ın yüzünden anlamsız bir şekilde okunmasını öğretmek, harflerin nasıl çıkarılacağını öğretmek, anlamadan Kur'an'ı baştan sona ezberletmek, Kur'an'ı insanlara ulaştırmak değildir. Vallahi Kur'an, Kur'an kurslarında bile insanlara ulaştırılmıyor. Ben inanmıyorum ulaştırıldığını. Hatta en çok Kur'an Kur'an diyen, bu konuda hizmet verdiğini zanneden kimselere bile bakın, kesinlikle onlar Kur'an'ı insanlara ulaştırmıyorlar. Kur'an manasıyla insanlara ulaştırılır. Bak az önce bir ayet okudum. Araf yüz yetmiş iki. Allah ne diyor? Ben herkesin şahidini kendi içine koydum. Bir şey yapacağınız zaman şöyle bir içinize dönün, bir düşünün. Vicdanınızın sesini dinleyin, kulak verin. Göreceksiniz yaptığınızın yanlış mı doğru mu olduğunu ve fark ettiğiniz her şeyden sorumlusunuz diyor Allah. Fark ettiğiniz her şeyden. Ben bugün sizlere Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayetinden anladıklarımı anlatmaya çalıştım. Rabbimiz bizleri bir, bu bilinç üzere yaşayan ve kendisine kavuşan kullarından eylesin.